Sen Kur'an okuduğun zaman seninle ahirete inanmayanlar arasına görünmez bir perde çekeriz.
Onların iradelerini nefyederek tamamen cebri bir şey, cebri mutlak değil yani. İradelerin hakkını vermemişler orada. Temayül, meyelan, meyelandaki tasarruf ölçüsünde olsun. Tesavüt tarafından ibaret olan bir şeyde yapmaları gerekli olan şeyi yapmamışlar. Biz de onlarla senin arana perde koruz. Dolayısıyla ahirete inanmazlar o hicabı mesturdan dolayı.
Hocam bazen böyle tek hicaben geliyor. Hicap ve vakr veya ekine üçünün bir arada olduğu aynı ayette.
Biraz bu vakıf deyince biraz kalpteki kılıf gibi bir şey oluyor. Bu hicap deyince de böyle bakıp görememe gibi bir şey oluyor. Onu da söylüyor, arkadan geliyor. Ayrıca başka bir şey daha yaparız.